Geldik sürmanşetimize. Canlı Gazete'nin sürmanşetinde bir ekonomi haberi var. Hukuk depreminden sonra şimdi ekonomideki depremi ele alacağız. Başbakan Erdoğan'ın adını bile duymaktan hoşlanmadığı faiz artışı için dün gece Merkez Bankası'nda bir gece yarısı operasyonu vardı. Banka faiz oranlarını beklenmedik oranda artırdı. Merkez Bankası'nın bu sert hamlesi sonrası doların ve euronun ateşi biraz olsun düştü. Ama ilerleyen saatlerde yine ateş yükselmeye başladı.
Diyorum ben faizlerin artırılmasına her zaman olduğu gibi bugün de karşıyım.
Başbakan Erdoğan yine karşı çıktı ama engellemedi. Merkez Bankası gece yarısı operasyonuyla faizleri beklenenin çok üstünde artırdı. Sorumluluğu da üstüne aldı.
Sorumluluğu da onlara aittir.
Dolar rekor üstüne rekor kırarken Merkez Bankası hep tek kolla savaştı. Doların yükselişine sadece döviz satarak müdahale etti. Ama işe yaramadı. Bu kez faiz silahını çekti.
Çok radikal, agresif bir faiz artışına gitti Merkez Bankası.
Hem de ne artış! Faiz koridorunun üst bandını temsil eden gecelik borç verme faizi %7.75'ten %12'ye yükseltildi. Haftalık repo faizi %4,5'tan %10'a çıkarıldı. Borçlanma faizi %3,5'tan %8'e, repo işlemleri yoluyla tanınan borçlanma imkanı faiz oranı %6.75'ten %11.5'e yükseltildi.
Atacakları adım, alacakları karar inşallah isabetli olur.
Piyasanın yatışacağını ve dengeleneceğini, kurların gerileyeceğini düşünüyordum.
Ama öyle olmadı. Dolara kurşun işlemedi. Merkez Bankası sonunda beklenen faiz silahını çekti. Dövizin ateşi sabah saatlerinde biraz olsun düştü. Ancak ilerleyen saatlerde fiyatlar yine yükselmeye başladı. Dolar güne 2.17'den başladı. Sonra yine rekor seviyelere yaklaştı. Gün içinde 2.30'u aştı. Avro da tekrar 3 liranın üzerine çıktı.
Gerçekten yani moralim bayağı bozuldu şimdi bu haberi alınca.
Doların tepkisi uzmanları bile şaşırttı ve bu tablo karşısında endişe giderek büyüyor.
Türkiye bir iktisadi krize doğru gider.
Peki dolar neden ferman dinlemedi?
Fed'in bu akşam alacağı, açıklayacağı kararın beklenmesi olgusu var. Bu siyasi tansiyon eğer bir yani düzelme emareleri göstermezse, hep bu şekilde gergin giderse, Sayın Başbakan özellikle yani sürekli öfkeli ve sürekli suçlayıcı, çok da ağır suçlayıcı konuşmaya devam ederse, bu alınan Merkez Bankası kararları geçici bir süre ortalığı yatıştırır ama orta ve uzun vadede gene soruna çözüm olmaz.
Piyasalar Amerikan Merkez Bankası Fed'in toplantısını dört gözle bekliyor. Para musluğunun kısılacağı endişesi de var. Ama en çok da Türkiye'deki siyasi gelişmeler yakından takip ediliyor.
Bu sabah kalktığında nasıl bir Türkiye ile karşılaşacağımızı bilemiyoruz. Ve herkeste bir tedirginlik, bir kaygı var. Bu tedirginlik ve kaygıyla zaten hiçbir yatırımcı, ne küçüğü ne büyüğü yatırım yapmaz.
Merkez Bankası'nın kararı da işe yaramazsa ve doların yükselişi durdurulamazsa ne olur? Bunu Bilkent Üniversitesi İktisat Fakültesi Bölüm Başkanı Doçent Doktor Selin Sayek Böke'ye soracağız. Ankara temsilcimiz Murat Sabuncu Selin Hanım'ın yanında, sözü onlara devrediyorum. Murat.
Teşekkürler Can Dündar. Evet Selin Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Öncelikle bir hafta sonra, önce 21 Aralık'ta bir para politikası kurulu toplantısı oldu. Oradan bir karar çıkmadı ama bir olağanüstü toplantı yapılıp dün akşam beklenmedik ölçüde faizler yukarı çekildi. Bu gecikmenin bedeli oldu mu Türkiye'ye?
Mutlaka. Yani sizin de söylediğiniz gibi esasında bu sert yükselişin bir sebebi, sert artış gerekliliğinin bir sebebi de beklenmiş olmasıydı. Döviz piyasasındaki bu yangını daha erken söndürmeye kalksaydık eğer, bu politika araçları zaten elimizde vardı. Daha erken yapılsaydı hem döviz bu düzeye çıkmamış olurdu, hem de faiz arttırımı gerekliliği de bu kadar olmamış olurdu.
Peki bu faiz arttırımına, yani beklenmedik faiz arttırımına rağmen bugün dolar dün akşam 2.16-2.17'ye kadar gelmişti. Bir 2.32, 2.33'lere kadar tekrar yükselmeye başladı. Şimdi bunun sebebi ne Selin Hanım?
Şunu unutmamalıyız. Yani biz bu faiz artışıyla yangını söndürdük. Bugün Türkiye'nin bir döviz krizinden bahsetmiyor olmasına imkan sağladık. Bu çok kısa vadeli bir çözüm. Çünkü dövizin temelde değişmesinin sebebi bir, Türkiye'deki siyasi risklerin çok artmış olması, bu riske karşı esasında iştahın çok ciddi şekilde azalmış olması ve Türkiye'deki bu döviz ihtiyacının yapısal sorunlardan kaynaklı olması. Bu üç faktörü göz önüne aldığınızda bunlar uzun soluklu dönemlerde çözülebilecek şeyler. Bunun en hızlı çözülebilecek kısmı siyasi risk kısmı. Siyasi riskin düzelmediği bir ortamda bizim mutlaka yabancı yatırımcıyı burada tutmak için, bırakın yenisini çekmek için, burada olanı tutmak için bu risk primine karşılık yüksek faiz ödeme gerekliliğimiz sürecektir. Döviz üzerindeki baskı da azalmayacaktır. Yani yapısal sorunlar, risk algısı ve Türkiye'deki siyasi riskler.
Peki özellikle tabii bu faizlerin yukarı doğru çıkmasının bedeli var. Yani sokaktaki insanlar bu bedeli ödeyecekler ve özellikle de büyüme üzerinde negatif bir etkisi olacak ki Türkiye bu konuda hani işsizlik konusunda problemi var. Genç işsizler konusu %17-18'lere kadar geldi. Bu faiz arttırımı nasıl bir sonuca Türkiye götürecek Selin Hanım?
Şimdi maliyetlerden maliyet seçiyoruz maalesef. Dövizdeki artışın kendisi de çok reel negatif etkileri olan bir olguydu. Şöyle ki bir sürü şirketimizin dış borcu var. Dövizdeki bu artış o dış borcun ödenememesi, dolayısıyla üretimin durması, dolayısıyla istihdamın azalması anlamına gelecekti. Bunu korumak için yaptığımız faiz artışının da benzer şekilde bu sefer kredileri pahalandıracağı, krediler pahalandığı için yatırıma engel olacağı, yeni yatırımlar olmayacağı için de yerel Fırsatlar yaratılmayacağı için de işsizliğe olumsuz yansımaları olacak. Bu senenin iktisaden maalesef ortalama Türk bireyi için çok olumsuz geçeceğini söylemek durumundayız.
Bir taraftan da hani kredi faizlerinde bir yükseliş olacak. Yani ev almak isteyen, araba almak isteyenler için bir hani bunun zorlaştığı bir süreci göreceğiz.
Tabii. Aynen. Tabii.
O zorlaştığı zaman özellikle KOBİ'ler yatırım yapamayacaklar.
Tabii ki.
Bu arada riskler olacak. Yani zor bir sene. Peki Selin Hanım, yeni bir faiz artışı daha gerekebilir mi? Yani şimdi baktığınız zaman evet hiç beklemediğimiz oranda bir noktaya doğru geldi ama yeni bir faiz artışı daha beklenebilir mi önümüzdeki günlerde?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı. Beklenebilir. Bunun vadesini kestirmek çok zor ama bugün piyasadaki geri dönüş esasında bize diyor ki yapısal olarak ve risk algısı olarak o kadar olumsuz bir noktadayız ki bu yangının söndürülmesi bir seferlik bir faiz düzeltmesiyle olmayacak. Şunu da unutmamak gerekiyor. Türkiye kendi benzeri olan gelişmekte ülkeler gibi bir performans gösteriyor. Ama öte yandan biz kendimizi çok geciktirdik diğerlerine kıyasla.
Yani şu kırılgan beşli denen 5 ülke var ya, Güney Afrika, Endonezya, Türkiye, Hindistan, bunların içinde bulunduğu Türkiye biraz galiba siyasetçilerin de hani bu faizler noktasındaki hani biraz talimat olarak algılanabilecek, yabancı yatırımcının bu konuda risk olarak görebileceği noktalara etki etti değil mi Selin Hanım buna?
Kırılgan. Aynen öyle. Evet. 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 Aynen. Aynen. Mutlaka etki. Yani Merkez Bankası bağımsızlığının sorgulanmasının başlaması bile risk algısını çok kuvvetlendiren bir şey. Türkiye'de politika araçları elimizde varken kullanmıyor olmamız kendi başına bir negatif sinyal veriyor. Bu da sanki soruna müdahale edilemeyecekmiş hissi yaratıyor. Şimdi böyle olduğu durumlarda da yaptığınız her müdahale o zaman o kredibilite kazanımı için gerekli hale geliyor ve o bir süreç.
Peki felaket tellallığı yapmak istemiyorum ama Türkiye şu anda bir kriz ortamının içine doğru sürükleniyor mu, içinde mi, başında mıyız, yoksa bu hani savuşturulabilir ve rahat bir yıl olur, moralli olalım mı?
Tabii ki yapmayalım. Hı. Hı hı. Hı.
Nasıl bir konjonktür görüyorsunuz?
Şimdi tabii ki hiçbirimiz Türkiye'nin bir ferdi olarak hiçbirimiz olumsuz veyahut da bir felaket senaryosu istemeyiz ama gerçekçi olmakta fayda var. Gerçekçi resim bize diyor ki Türkiye bu sene çok zor bir dönem geçirecek. Kriz diye tanımladığım şey benim insan refahının düşmesi, bireylerin refahının düşeceği bir yıl olacağı kesin.
Peki Selin Hanım, son sorum şu. Bu akşam 21.45, dün akşam 24'ü gece yarısını bekledik Türkiye Merkez Bankası için.
Hı hı. Hı hı. Hı
Bugün de 21.45'i bekliyoruz. Amerikan Merkez Bankası nasıl bir karar alacak?
hı.
Bir 10 milyar dolarlık bir beklenti var.
Hı hı.
Biraz daha kısacak mı? Ne bekliyorsunuz Fed'den ve ne yaparsa Fed Türkiye'ye bunun yansıması nasıl olur?
Şimdi 10 milyar dolarda ben bir değişiklik öngörmüyorum. Çünkü Amerika ile ilgili resmin değişeceği bir senaryo çıkmadı. Öyle bir bilgi yok elimizde. 10 milyarın değişmediği durumda da Türkiye'ye dışarıdan gelen baskıda bir değişiklik öngörmüyorum. Türkiye'nin hikayesi dolayısıyla kendi siyasi risklerini yönetim şeklinden kaynaklanacak diye düşünüyorum.
Burada eğer daha az bir geri çekim olursa bu Türkiye ve Türkiye benzeri ülkeler için olumlu bir şey olacaktır. Öte yandan eğer bir grubun beklediği gibi daha büyük bir geri çekim yaparlarsa, 20 milyar da ifade ediliyor bazılarınca. Öyle olursa o zaman Türkiye ve Türkiye benzeri ülkeler için çok daha zor bir dönem olacaktır.
Başta kurlar olmak üzere Türkiye eğer 10 milyar doların üzerinde bir nokta olursa daha karşı karşıya kalınabilir.
Tabii. Kurda daha büyük bir baskı öngörmeliyiz.
Çok teşekkür ediyoruz Selin Sayek Böke'ye.
Evet, evet. Ben teşekkür ediyorum.
Can Dündar, tekrar sizdeyiz. Selin Sayek Böke bize burada net bir şekilde siyasi risklerin aslında Türkiye'yi biraz daha farklılaştırdığını ve bu risklerle ilgili dünyadaki algının dağıtılmasıyla belki daha farklı bir sürece gidilebileceğini söyledi. Söz tekrar sizde.
Murat Sabuncu'ya ve konuğu Sayek'e teşekkür ediyoruz. Zor bir yıl olacak dedi Sayın Sayek.